Öncelikle tabii çok üzgün olduğumu ve insanlık adına utanç verici olduğunu buradan ifade etmem gerekiyor. Özgürlüklerin belli bir sınırı olmalı. Özgürlükler hiçbir zaman hiçbir şahsa, hiçbir manevi değere hakaret boyutuna ulaşmamalı. Ama Fransa'da özellikle Charlie Hebdo isimli derginin öteden beri yayın politikasının ben çok çirkin olduğunu düşünüyorum. Şiddetle kınıyorum. Hem Peygamber Efendimiz'i hem de bugün itibariyle ve dün zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik çok çirkin bir saldırısı yine karikatür ile ortaya konulmuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin Diyanet İşleri Başkanı olarak tepkimi çok üst seviyede gösteriyor, lanetliyorum. Zira İslam dini barış dinidir. İslam dini her zaman insanların inancını farklı kültürlerden, farklı dinlerden, farklı mezheplerden insanları asırlar boyunca bir arada yaşatmış ve herkese son derece özgür davranmış bir medeniyettir. Böyle olmasına rağmen ve sevgili Peygamberimizin doğum günü olan bugün de biz biliyoruz ki onun Medine Devleti özellikle farklı inançları bir arada yaşatma noktasında dünyaya örnek olmuş bir gerçektir, bir hakikattir. Medine Sözleşmesi uluslararası tarihin en eski sözleşmelerinden, antlaşmalarından birisidir. Bugün de onun 52 maddesi dünyaya esasında örnek olmalıdır. Bu kadar önemli bir zenginlik var iken, birlikte yaşama tecrübesi zenginliği var iken, adeta Müslümanları tahrik edercesine Fransa'daki bu derginin çok çirkin bir hareket içerisine girmiş olmasını ben özgürlükler adına ve insanların inançlarına hakaret etme adına çok yanlış buluyorum. İnşallah bu yoldan en kısa zamanda vazgeçerler.